Evet, kayda başlayabiliriz doktor.
F beş yapalım. Tamamdır. Buradan elden başlattım. Yana da senin ekranı attım.
Hadi bakalım.
Sevgili izleyiciler hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Gene Lord of the Rings oynuyoruz. Lord of the Rings mod paketi.
Nasıl ya? Şirinler değil miydi burası?
Ha, Şirinler Köyü.
<laughs>
<laughs> Biz en son kaydı Mehmet şurada bir yerde bırakmıştık. Şu aşağıda pazar alanında bırakmıştık. En son şehre girmiştik burada.
Vallahi en son iki hafta önce oynamıştık işte.
Aynen. Bir on gün falan oluyor biz o kayıttan sonra oynayalı.
<clears throat> Ben bir hafta bir kaçamak yaptım arka baştan.
Evet Mehmet bir arka başta. Benim de bir hastane işleri falan vardı.
Hatta videoyu bir hafta geç attım. Geçmiş olsun doktor işte.
<laughs> Benim de hastane işleri falan vardı. İşte giremedik. Ne yaptığımız ne ettiğimizi asla hatırlamıyoruz. O videodan sonra biz bir iki üç saat daha oynamıştık değil mi?
<laughs>
Sonra Mehmet buraya bir base gibi bir yer yapmıştı.
Hmm.
Biraz burayı, buraya lootladık.
Ha işte başladı.
Sonra bireye de level kastık. Level kasma mantığı bu arada etrafta artık düşmanlar var. Bir baskın yemiştik herhalde, öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Ee, bir baskın gelmiş. iki yüz kırk beş oldum. Ben düşman öldürerek.
Aa, o baskını kayda almamıştık galiba değil mi?
Burada biraz level kasması zor.
Kayıt dışıydı o.
Aynen onlar, onları kayıt dışı, onları kayıt harici yapmıştık.
<clears throat> sekiz yüz kere öldük yani rahat.
Şu an aktif olarak görüp aynen bayağı bir öldük biz.
<laughs> Mary geliyor mu seninle hala lan?
Hani şu M ne?
Mary hala geliyor seninle.
Ha, hala geliyor bu. Bu Mary'e de en son para vermiştim ben. Bir, bu mesela sadık çıktı.
Ha.
Diğeri gibi değil o. Diğer bir tane bombadil vardı ya.
<laughs> Diğer hıcı kaçtı ya.
Bombadil hırsız paramızı çaldı.
<laughs> Bir önceki bölümü editledim.
O paramızı çalmadı. Bu Allah'tan düzgün şey yapıyor.
dört saatlik kayıttan kırk dakika video çıkardım. Ne yapacağım?
<laughs> Benimki de öyle bir şey olmuştu. Bir önceki bölüm bende de öyleydi ya.
<laughs> Ben izlemedim.
Bayağı bir kesme kırpma falan vardı. En son biz nerede bırakmıştık? Dur bakayım bu yeri bulalım da.
En son burada işte görevler yapıyorduk.
Ha, şu aşağı doğru gidelim. Gel gel. En son bir, tabii o kayıt harcı ya. Biz o görevleri kayıt harcı yaptık ya.
Ha.
Sen gerçi onları editleyip koydun mu?
Bayağı olmuş.
Sende var mı?
Yok hayır, çekmedim ben onu.
Ha, ben de çekmedim şu. Ben en son bıraktığım yerden devam edeceğim hatta.
<clears throat>
Şuraya girdiğimiz tarafta. Bu arada mail kutumuz burada.
Bıraktım bir baba.
on beş gün önce Gandalf konuşmamız lazım diye şey görev atmış.
Aha.
Sonra Will Toff diye göre şey yapmış. Mektup atmış bize.
Çöpler kaçışı ayrıldı. Bana bir şey atmamış.
Mektuplarda bir şey yazmıyor bende.
Ben sildim hepsini.
Ha, ben de mektuplarda bir şey yazmıyor. En son burada oyunun yapımcısının burada devam ediyoruz şeklinde bırakmışlar. Burada Pac-Man burada duruyor. Şu an aktif görevlerimiz ne bizim için?
Ha, Pac-Man'le konuşuyorduk doğru.
Aktif görevlerimize baktığım zaman bu arada aktif görevlerini bu sayfadan gelip şuradan yeşil ünlem basıyorsunuz. Bunlar side görev, e, yan görevler diye düşünebilirsiniz. Ana görev, ana görevde e, bir maceraya hazır ol diyordu.
Aha.
Let's do Adventure diyordu.
Görev veren öldü diyor bende. Görev iptal edildi.
Ha, o kitabı da göstereceğim. O E'den bakıyorum Mehmet, o şey normal e, şey görev, diğer görevler onlar.
Ha şu.
Üçüncüsünde benle gel diyoruz. Dördüncüsünde güle güle diyoruz. Benle gel diye kimi? Benle gel diye ki ya.
Ben de gel diyor.
Gel benle. <laughs> Gel benle dedim.
Ben de gel.
Gel benle dedik.
Ben de gel.
Şimdi ne diyor? Haklısın, birlikte gidelim. Yol üzerinde Nazgüller varken çok tehlikeli.
<laughs>
Hazır olduğunda yukarıda dokuz numaralı odada buluşalım.
Ağzı gel.
Koridorun sonunda sol tarafta.
Oba.
Biraz dinlenip yol için yiyecek ve su stoklamamız gerekiyor demiş. Tamam. Go back dedik. Goodbye dedim.
Back mi diyeceğiz? Botmaya mı diyeceğiz?
Evet. Ha, goodbye desen oluyor. Goodbye de.
E hala burada. Hani dokuz numarayı çekti.
Hazır olduğumuzda Şimdi hazır olduğumuzda yukarıdaki e, dokuz numaralı odada çıkacak biz ama yol için önce yemek ve bir şeyler toplamamız lazım. Sen tabii yemekleri yiyorsun.
He.
Bizim atımız matımız vardı. O atları matları alak olmadı. Ya da şurada bak sağda solda ben birkaç bir şey daha gördüm.
Valla envanterimde benim birazcık yemek var. Birazcık sigara var.
Yola çıkabilir miyiz aslında? Ben de sağ lootlar falan var.
Çıkalım ya önce. Yolda bula bula gideriz.
Ha, o zaman gel şu base'e gidelim. Şu yaptığımız bir geçici base vardı ya şurada. Daha sonra buraları zaten hani bu bölgeyi keşfedince bu arada haritadan e, üstüne tıkladıktan sonra ışınlanma hakkımız var bir yirmi dakikada bir.
Aha. Başarım kazandım, yanma hissi.
Kazma oldu.
Şunu da alak. Eritici.
Ha, eritici lazım olur yolda bulursak.
Evet.
Doğru dedim.
Taş maş lazım olur mu?
Gerek yok, toplarız ya. Ben odun aldım üstüme işte üç tek.
Bunları alak. Nereye gidiyoruz?
Gel hadi göreve gel. Kaç numara diyor? dokuz numara mı diyor? dokuz numaraya çıkacağız gel.
dokuz.
Buranın üst katı dokuz numaraydı.
Merdivenler nerede?
Ha, e, bir ile on altı.
Burada. dört.
dokuz numara nerede? dört.
altı. yedi.
yedi. dokuz en dipteki oda herhalde.
sekiz. dokuz.
Ha şurası gel.
Kapıyı çalar insan.
dokuz. Ha burada. Selamünaleyküm Aragorn.
Tak tak tak.
Bak.
Ne diyorsun dayı?
Aragorn.
Evet.
Doktor, doğuya gitmeye hazır mısın? Doğuya Rivendell'e kadar uzun bir yol olacak.
Değilsin.
Yol boyunca geceyi geçirebil- e, geçirebileceğimiz bir yer bulmalıyız. Amon Sul'un eski gözetme kulesi bunun için mükemmel. Ee, Aragorn'un yanına şey olarak takipçi olarak alabilirsin diyor parantez içerisinde. Benimle gel diyoruz o zaman. Ya da hızlı seyahat de edebiliyormuşuz. Benimle gel dedik. Ha, para istiyor bu. Benimle gel deyince.
He.
<laughs> Lan hepsi de para istiyor var ya. Ne para gözmüş bunlar.
on gümüş, otuz yedi gümüş para verdim.
Al üç yüz günlük tutuyorum seni de gel. Hadi.
Ben de verdim ya para. Şimdi gidiş.
Ha, sen verdin mi?
Aha. Şimdi sağ tıklayıp giriş üç yüz otuz yedi gümüş para verdim.
O zaman sen kaç para verdin?
on çarpı.
üç yüz yetmiş günlük mü tuttun?
Galiba. Bir sene bizde.
Ha, o zaman gel sen.
<laughs>
Ha, üç yüz bir sene bizle beraber geliyor. Bak burada da yemekler varmış. Topla yemekleri. <laughs> Hızlı seyahatle de gidebiliriz bu arada. Hızlı seyahatle mi gidelim yoksa yürüyerek mi?
Hızlı seyahat deyince ne diyor?
Şimdi diğeri silinmiş. Ha, diğeri gerçi şeye kullan. Nereye kullan? Bakayım. Bu alınıyor mu böyle? Yok. Bu sadece o adamı almak içinmiş bu ya Soulstone. Onun için stack deniyor.
Bilmiyorum.
Şey, Soulstone'un şeyine göre sanırım bak buradaki numarasına göre içine ne alıp ne alamayacağını da oradan belli oluyor galiba.
Olabilir. Gidiyoruz mu? Çözdüm atı.
Hadi gel gidelim. Aa, dur şeyin. Al ipin bana geldi. Attım ipini.
Okey.
Şimdi F beşe basalım şöyle.
Haydi bakalım. Yolculuk başlasın.
Adamın atı hızlı ya. Yolculuk başlasan yardıp gideceksin yani.
Ee, Nazlı Gül var yine burada.
E, kesek bunu. Kes kes yapıştır. Atı yok ha.
Nasıl iniyorduk lan attan?
<laughs> Nazlıgül bir yüzük daha at hadi. Yüzük bol sizde.
Attan yine vursam oğlum atına gidiyor. Ha yüzük attı.
Ha, yüzük bol bunlarda ya. Gene keseye mi koyayım?
Ekmek almak lazım üstü. Sen seni keseye koy.
Ha, gene keseye koydum. üç tane zehir oldu. Zehir şeysi. Ekmek, ekmek atayım mı?
Açlığım doldu ama.
Ama yavaş doluyor ya bunda. Orada şu şanklar yavaş yavaş doluyor. Biraz sıkıntı. Şimdi gitmemiz gereken yer tam tersine gideceğiz aslında. Bu çıkıştan değil de diğer çıkıştan çıksaydık daha iyiydi. Neyse şu dışarıdan dış halkadan dolaşak.
Allah.
Issız ada, ıssız hana doğru gideceğiz. Aşağı şu saddle'a doğru ışınlanabilir miyim? Deneyeceğim bakayım.
Atla mı ışınlanmaya deniyor?
Ha, bir atla ışınlanmayı deniyorum şu anda.
Evet izliyoruz doktoru. beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç diye sayıyor. Atla bakalım ışınlanacak mı? Işınlanmazsa Mehmet iple çekersin benim atı.
Aha at gitti.
Işınlanıyor muymuş atla?
At gitti, kayboldu gözümün önünde.
Aa, atla ışınlanıyormuş, gel gel. Atla şey ışınlan Mehmet.
Gel gel.
Saddle'a ışınlan, saddle.
Gel.
Saddle'ı keşfettik ya.
Aha. Geliyorum on saniye.
E, burayı keşfettiğiniz yerler dediğim gibi bu şekilde ışınlanabiliyor.
beş, dört, iki, bir.
Diğer taraflara henüz keşfetmediğimiz için şey ışınlanmıyor. Şuraları mesela daha keşfetmediğim için daha buralara ışınlanamıyoruz. Hızlı seyahat onun için yok.
Ee, basıp geçebiliyor musun oradaki şeyi?
Evet.
Sinematiki.
Diğer taraflarla bu arada burada aynı aynı mantık. Gel biz gene yola devam. F beşe bastım.
Go. Yine bu arada bir saat kırk dakika olmuş kayıt. Allah razı olsun. Arkadaş ömrümüz yollarda geç.
Bir saat kırk dakika mı? Aa, dur lan, benim kayıt acaba alıyor mu? Bir saniye dursana, bir kayda bakayım. Stop recording diyeyim be.
Ben hiç durdurmuyor.
Tamam, almış kaydı. Ağlıyormuş kaydı. Neyse kaydı durdurdum. Bir daha sonra varınca açarım devamında.
Go go go. Nerede şeyin değil.
Ayağına bak işte.
Anlamam ki ben.
Bunlar siyahlı. Siyah benekli. Dur bir şuna bakalım.
Benimki de siyah. Evet. Oh artı beş.
Şeyine bakayım.
Sevmedim ya.
Bak bakayım yetişebiliyor mu?
Tabii düz git. Aynen öyle.
He?
Nereye döndün?
Gel yan yana dur. Yan yana dur bir. üç, iki, bir. Başla.
Başla. Benimki daha hızlı.
Yok yavaş.
Ama beş beş kalbi var.
Diğeriyle aynı bu ya. Ha, diğeriyle aynı bu. Dur bir de. Bu kadar uzağa kaçmamışlar herhalde.
Kaçmış ta burada.
Ta oraya mı kaçmış?
Ta burada.
Ha iyi. O zaman Mehmet'e bir tane de at bulduk. Bana da hızlı at bulduk galiba.
<laughs>
Bir say bakayım Mehmet.
Sayayım. Adana, Ankara, Erzurum, İzmir hoştur ama ben.
<laughs>
üç. Hızlı hızlı oldu. Aynısı neredeyse.
Aynı sayısıdır o zaman. Şundan o zaman eğrimizi sökek. Tamam. Eğri söktük.
Solda gidiyor. Oğlum deli gibi gidiyor. Solda solda.
Nereye kaçtı lan o?
Ta burada bak.
Lan bunlar ne böyle ya?
<laughs> Jet gibi gidiyor.
Bunlar bunlar arayıp iple tutmak da tamam belki karışmasını iş yap. Gerçek kalp farkı var. Bende tek kalp.
Seninki şey zaten zırhlı.
Zırhlı bir de tek kalp.
Bu daha hızlı, seninki daha hızlı.
Nasıl daha hızlı?
Bak soldan geçtim ben, fark açıldı.
Ha, bunu bekleriz.
Ya, nereden gösterdim at olduğunu?
Geri geri hızlı da ya. <laughs> Baksana.
<laughs> Geri geri sollarım seni.
Geri geri de gidiyor. Yalnız ben de bak şey havayı açtım ya bak yıldızlar falan gökyüzü tam şey oldu. Orta dünya gökyüzüsü oldu.
Bende de normal ışık var yani, ne olmuş?
Ha, ben de orta dünya gökyüzü oldu. Aa bir yere vardık.
Aha. Nazlı Gül.
Ne var orada? Naz, Nazlı Gül varmış. Gel Nazlı Gül'ü keselim.
Attan indim.
Nazlı Gül bizi burada bekliyor. Nazlı Gül'ün atını mı alsak lan aslında? Bu atı kesmeyip.
Ne bileyim.
Tamam müzik, müzik bizde değil oğlum git. Nazlı Gül.
Ben de yay gibi bir şey aldım, ok atmıyor bu nedense. Başka bir şey atmıyor galiba.
Açıyorum. <laughs> Ha,
Kafasına vurdu, aa yüzük düştü.
ne düştü? Hangi yüzükten?
O ne lan? Adam hala yerde yatıyor. Diyeyim bakayım ne olmuş.
Bak bakayım sen o zaman. En tepesinde gösteriyordu. Loot. Öyle yazıyordu.
Merak edenler benim kanaldan izleyebilirler.
Evet merak edenler Mehmet'in kanaldan bu sahnesine baksın.
<laughs> Oha bu da ne?
Var mıymış tut sandardı?
Taş sandık var. Açıyorum. Açtım, içinden çıka çıka on üç, yirmi, <laughs> otuz para çıktı. İki tane gümüş para, bir tane de kırık çakı.
Gel gel.
Allah.
O ne lan? Ne geldi?
Do osturuyor bir şey osturuyor. Rahu dur.
Aa, Akın geldi Akın. Adam geldi. Adam öldürek istedim.
Kaç.
Ne kaçması?
O adam bizi yer yer.
Öldür la bunu öldür. Kes kes keseriz. İndim attan. Akın geldi ha.
Öldürdüm.
Gel lan gel. Şu atları bir yere bağlamak lazım yalnız ha. Aa burada adamlar var. O atları kaybetmez inşallah. Onlar noob şeye benziyor ya.
İnşallah.
Hayda yeniden dok. <laughs> Nereye ışınlandı bu?
Heh.
Bir yere ışınladı beni.
Sen ebesinkine ışınlanınca ben de donuyorum burada.
Ha, teleport öldüğümüz yere ışınlandık. Yazar bir taş takılıyor ya, donuyor böyle <laughs> şey olunca, ışınlanınca başka yere.
Bana odaklılar şu an.
Bunlar bir de insanmış ha. Bunlar bir de insanmış ha.
Bunlar, bunlar insanlığına tüküreyim ben.
Yuh.
Nasıl keseceğiz oğlum bunları biz?
Bunları harbi nasıl keseceğiz lan? Atlara binip kaçak mı?
Ben sana ilk başta kaçak dedim.
Ama bunları da öldürsek aslında iyi de. <laughs> Teleport diye.
Koruyucu oldum beş kişiyi kesince. Sen nerelere ışınlanıyorsun da ölüyorsun ya?
Sana ışınlanmaya çalışıyorum da. Ölüyorum sürekli anasını. O çok kalabalık. Onları öldürmek lazım.
Allah.
Şu ağacın tepesine geldim biraz daha. Dört kere öldüm buraya gelene kadar var ya.
Bana ışınlan bana. Öh.
Dört kere öldüm de. Şimdi hayata geri geldim.
Artık bir şey yayınladı Mehmet Ali. Tomorrow Momorrow ne diyorlar?
Yarın görüşeceğiz diyorlar seninle.
Doktor neredesin?
Bir ağacın tepesindeyim şu an. Altların orada.
Işınlansana bana.
Dur kesiyorum burada adamları.
Ayılar sıkıştırdı beni.
Tepeye çık tepeye. Ağacın tepesine sonra öldürünce bakarız.
Aa, öldürdü beni doktor. Çek beni. Buraya delikli bir yer yapak. Öldüm. <laughs> İki blok koyuyorum ölüyorum. Karanlık bir yerdeyim, göremiyorum hiçbir şey.
Kılıcım kırıldı. Kazmayla vuruyorum artık.
Benim de kırıldı. Benim de kırılacak artık. Sen niye görmüyorsun beni?
Öldüm diye.
Geldi geldi adam geldi.
Biliyorum, bir sıra daha çekeyim ki vuramasınlar.
Evet. Bayağı bir kez öldük. En son artık kestim.
<laughs> Bayağı. Bakayım.
Şurada bakın.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
<laughs> Niye kez öldük? Dur şu kaydı tekrardan açayım. Evet biz bayağı bir öldük. O kısımları zaten göstermişimdir öldüğüm kısımları. Biz şu tarafta bayağı bir öldük. Işınlanma falan çıktı. Son zırhlarımızlar her şey gidince ufak bir game moda girdik. <laughs> İstemeden de olsa.
Game button yok, hemen tüccardan satın aldım.
Ha, değil mi?
<laughs>
Yani game mode dedi ufak şey bir dandik set aldık aslında. O kadar iyi set değil de. Bir ortak bir set aldık.
Ben bir geldi korumuş olabilir. <laughs>
Ya belki korursa diye. Şöyle hatta ışınlanmada dediğim gibi açık olduğu için şurada bir yerde ölmüştük. Bir gidelim. Evet şu taraflara doğru. Neredeydi? Ha, şurası. Şu çankları gene bir kısa bir daha kıssana evet.
İki mi?
Ha iki.
Bir ayı olan ayı öldürdü çankları kısarken.
Şimdi takılmasam bir tık azaldı gibi.
Kaldı mı kimse?
Ne?
Doktor bu ne? <laughs> Ruhuma batıyor.
Tamam, çok donuyor. Çok donuyor anasını satayım ya.
Aşırı donuyor. Evet arkadaşlar, biz serinin sonuna geldik.
Aşırı donuyor. Böyle oynanmaz ki lan bu.
Aşırı fazla donuyor. Şuna bak, her yer balta.
Bir kaç ayar o spawn olma şeyi sınırlandırabiliyoruz mu acaba ya?
Bilgim yok.
Save dosyasını bana atsan Allah işler mi?
Öyle uğraşmaya gerek yok o kadar ya, boşver. Başka mod, başka mod oynarız ya.
Ne bileyim.
Dur neredeydik biz şimdi? Dur gel şu şey spawn'a gelsene.
Slash game mode creative.
Ya da beni çeksene yanına.
Lan mı? Başlangıca mı?
Ha başlangıçta olmadı, şurada bir beş on dakika kayıt alayım olmadı hiç bölümü. Bak editlemeye uğraşmam ya, direkt buradan şey yaparsın. Derim Mehmet'in kanaldan izleyin.
Oo. Orası neresi?
F slash T P Mehmet Balcı T R Doktor mu yapıyordum?
Slash.
Ha gel. Ha sen bende böyle gözüküyorsun.
Ben de sen hep öyle gözüküyordun zaten.
Ha, dur o zaman kaydı açıyorum Mehmet buradan. Baştan kaydı. Şu kayıtları da siliyorum ya. Uğraşmaya gerek yok anasını.
Ben hızlandır atarım olmadı. Ya da kese kese atarım.
Ha sen keser atar. Sen keser kesersin. Ben hepsini sildim.
<laughs>
Kaydı başlatıyorum. Sevgili izleyiciler hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bölüm üç derken bölüm finale geldik. Çünkü e, bu sefer save bir patladı, oyun patladı, sürüm eski olduğu için Mehmet bu arada save'i Mehmet'e kurdurdu.
<laughs>
Benim save'de bir gariplikler oldu. Onu artık Mehmet'in e, önümüzdeki hafta atacağı bölümde izlersiniz. Bunu ben yarın atacağım sanırım. <laughs> Nasıl olsun zaten. Ufak bir şu an hileli bir save açtık. Daha sonra Mehmet hileli save kurdu. Haritaya en başta başladığımız nokta. Neredeyiz ne değiliz zaten görüyorsunuz.
Gel.
İlk adım falan diyor. Normalde biz bir şairi bitirmiştik, bireyi de bitirmiştik, bir şeyler yapmıştık.
Aynen.
Ondan sonra yola çıktık.
Haritada bayağı uzaklara gitmiştik.
Aynen. Yola çıktık haritadan gösterip. Şu yola kadar çıktık. Ee, buraları ilerlemiştik. Issız ağına falan gittiydik. Şu haritanın bu bölgesinde bir yerdeydi değil mi Mehmet? Şu fırtına taşı, fırtına başına ulaşmamıştık değil mi?
Issız Arhan'dan çektiydik evet.
Fırtına başına sanırım ulaşamamıştık. O arada bir baskın geldi.
Aha.
Şu arada bir yerde bir baskın geldi. Hatta e, nereye doğru ışınlanma açık mı şu an? Hileli olduğu için mesela bireye mi ışın?
yirmi dört yüz yirmi sekiz.
Issız ağına sen ışınlan, bizi tepe olarak çeksen evet.
Komutunu söylesen oranın bana yine.
Ha, ben ko- koordinatları söyleyeyim şimdi. Hileli save olduğu için ışınlanabiliyoruz. Öncelikle gittiğimiz mesela ıssız ağının komut, e, şeyleri on yedi bin dokuz yüz altmışa ben söyleyeyim Mehmet sana.
on yediye.
Yaz yaz direkt şey T P'de on yedi bin dokuz yüz altmış komutları yazsana.
Gerek yok ya, ben buradan gelirim direkt.
Gene
Artı bin mi?
gene on yedi bin dokuz yüz altmış ya direkt koordinat gir.
Aha.
Koordinat, ben sana koordinat söyleyeceğim.
Ben de şuraya teleport oldu yok mu? Yok.
Yok işte onun için dedim ya. on yedi on yedi bin dokuz yüz altmış
Slash T P on yedi dokuz yüz altmış
bir tane yükseklik yaz.
<clears throat> yetmiş dört bin yedi yüz doksan iki.
Diğerine de bin yedi yüz doksan iki.
Oo, güneşe baktım.
Aşağı mı girmişiz?
Bu Kaptan Amerika mı?
Evet, ışınlandık buraya kadar. Mehmet neredeymiş? Aa var bu kim? Ha bu şeyler elfler. Elfler de buradaymış. En son buralarda bir yer...
Kaptan Amerika gibi görünüyor.
Ha, en son bu hana gelmiştik biz. Bu handan sonra tabii bireyden çıkıp buralara gelmiştik. Şimdi ışınlandık da geldik. Bu handa bir şey yoktu. Normal yol geçen hana. Biz şu yoldan bu şekilde gitmiştik. Yani hızlı atlar bulmuştuk bu arada.
Evet, bayağı atar.
Şöyle hızlı. Evet, biz bayağı bu yolları normal hızlı hızlı gitmiştik. Nazik Batı başarını falan almıştık. Buralara geldik.
Baksana bende yağ gibi akıyor.
Ben de harbiden yağ gibi bakıyor. Ben de mesela save kurdum da takır takır o moblar spawn oldu da bir save sıkıntısı çıktı.
Yani olmadı. Ee, şey yaparız. Gezinti bölümü yaparız. Şuradan şuraya gidelim, nasıl yapmışlar gibisinden bakarız sadece.
Şu an işte ben gezinti bölümü gibi yapıyorum evet işte.
Aynen.
Sen istiyorsan bölümü kapat.
Ben.
Bunda e, bir sonraki hafta yayınlarsın bundan sonra. Sen bölümü kapat burada, ben buraları keserim.
İyi o zaman. Burada ben bölümü kapatayım. Ne bölümüydü bizim adı? Nereye gelmiştik bu? Issız Han.
Şu an final mi? Şu an bu bölümü sen final mi oluyor diye atarsın.
Evet, ben Issız Han bölümünden güle güle deyip size yeni bölüm başlayacağım şimdi. O zaman F.